Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günler hepinize. Bugün sizlere çok sevdiğim bir çiçek olan e, melek kanadı singonyum sarmaşığını tanıtmak, göstermek istiyorum. E, bir videom daha var bununla ilgili arkadaşlar. E, çok beğendim. Bu yıl gelişimi çok güzel oldu. Sizlere o yüzden ikinci bir video daha çekmek istedim. Boyu çok uzadı. Benim araştırdığım şeylerde işte boyu bir buçuk iki metre vesaire olur deniyordu ama arkadaşlar boyu çok uzadı. Bakın şurada sabitlediğim yer, bu da sabitlediğimin haricinde e, uzayan kısım çok uzadı. Şöyle göstereyim. Aşağıya kadar şöyle uzamış e, durumda bu sarkan dalı şöyle e, epey uzadı. Aslında bir sarmaşık formunda değil bu ama bu neredeyse sarmaşık formunda oldu arkadaşlar. Bir yıldır burada ben hiç yerini değiştirmedim. E, sehpanın üzerinde güneş alıyor. Buradan bol perde arkasından bol ışık alabiliyor. Şöyle şu şekilde perde arkasından e, bol ışık alıyor. E, yerini çok sevdi. E, ben şeyini de değiştirmedim. Saksısını da değiştirmedim arkadaşlar. Saksısı bahçe toprağı, içinde bol yumurta kabuğu ve şey var. E, solucan gübresi verdim ben bu yılın başında. E, yılın başında derken baharda verdim arkadaşlar. Çok güzel gelişti. Yapraklarını ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Yapraklarının çok farklı bir şekli var. Şöyle. Çok fazla beğenmeyen de var ama ben yapraklarının güzelliğini çok beğeniyorum. Adı melek kanadı. Yaprakları da gördüğünüz gibi değişik, hoş, çok güzel yaprakları var. Bunun pembeli, pembesi de varmış arkadaşlar. Bu en orijinal türü. Böyle gördüğünüz gibi şurada daha dev yapraklar var. Şöyle daha dev yapraklar. Ee, sonradan çıkan dalımız çok hızlı uzuyor. Ondaki yapraklar daha açmamış. Ee, daha minik. Ee, daha minik yeni çıkan yapraklar daha minik. Ee, şu, şuralardan havai kökler veriyor arkadaşlar. Havai kökler veriyor demek şu ortadan kesip toprağa ekersek şu köklerden dolayı çok çabuk e, köklenecektir. E, diğer YouTube kanallarında falan işte suyu çok seviyor falan deniyor ama arkadaşlar toprağı kurudukça sulanmalı. Aşırı derecede taşıracak şekilde de e, sulamamak gerekiyor. E, çok suladığımızda e, çok suladığımızda e, şey oluyor. Alt yapraklarında e, sararma oluyor arkadaşlar. E, sararan yapraklar da çürüyüp gidiyor. Bakın şuradan göstereyim size. E, bu bir sararan yaprak. Çok suladığımızda yaprak sararıyor. Daha sonra da o yaprak çürüyüp gidiyor. E, kendi kendine altlardan e, yeni dallar verdi arkadaşlar. Daha önce tek bir tane vardı. Bakın bir bu dal, dalımız var. Kendi olmuş bir bu dalımız var. Şöyle göstereyim. Bu da şu kısmı oluşturuyor.
Bir de şuralardan böyle bir iki tane dal verdi arkadaşlar. Bir bu çelik, iki, üç dal diye şey yapıyorum ama arkadaşlar şöyle eğileyim de göstereyim. Heh. Böyle altlardan kendi kendine dal veriyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi minik çok tatlı bir dal. Toprağını kurudukça sulayın arkadaşlar. Kurudukça sulayın. Aşağıya taşan e, suyunu da biraz emdikten sonra dökün. E, altında su kalmasın. Dediğim gibi fazla sulandı mı yapraklarında e, sararma oluyor. E, arada yapraklarını da nemlendirebilirsiniz. Çok sağlıklı bir tür maşallah arkadaşlar. Böyle bitlenme vesaire ben daha hiç yaşamadım. E, bit, bitki besini de verebilirsiniz. Yeşil yapraklar için kullanılan bitki besinlerinden de e, verebilirsiniz. Ben içeride bakıyorum, dışarıda bakmıyorum. Dışarıda bakanlar da var. E, ama şu an şeyini görmedim. Çok büyüdü benimki gördüğünüz gibi. Demek ki solucan gübresini çok sevdi arkadaşlar. Toprağın, e, saksısındaki toprağını değiştirmeme, değiştirmememe rağmen e, çok güzel büyüdü, uzadı. Altlarından yeni yavrular verdi. Solucan gübresini de çok seviyor diyebiliriz e, o yüzden. Size de tavsiye ederim. Solucan gübresi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bahçe toprağına da ekebilirsiniz. Bahçe toprağı, torf karışık da ekebilirsiniz. E, işte içeride bakıyorum. Perde arkasından güneş alıyor. E, yaprakları çok güzel. Melek kanadı, singonyum, e, sarmaşık. O, tam bir sarmaşık denmiyor ama yani epey de uzadı yine. E, patos'a çok benzetiyorum ama patos değil. Yaprakları çok farklı. Bakın gördüğünüz gibi. Şurada patos var. Ben bunları çelikle çoğaltıp ektim arkadaşlar. Bunlar da güneş yanığı oluşmuştu. Kestim yaprakları. Bunlar bakın patos yaprağı. Daha küçük bunlar. Daha düz yaprak şeklinde. Ama melek kanadının yaprakları daha güzel. Bakın gördüğünüz gibi yaprak kenarları, yaprak desenleri çok farklı. Bir de bazı yapraklar çok minik, bazı yapraklar ise e, çok büyük. Şu kısımlarda ise e, havai kökleri var. Şu ortalardan kesip, kök yerinden değil arkadaşlar, ortalardan kesip e, çoğaltabilirsiniz. Bitkinizi tazeleyebilirsiniz arkadaşlar. Böylece size melek kanadımı da gösterdim arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Çok yeşil, çok güzel, çok rahat büyüyen bir tür. İyi günler arkadaşlar.